Allah'ın izniyle çıkarttık arabamızı. Hop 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 hop, sağlı gel, hop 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 hop. Aga kaç aradan, kaç aradan kaç. Abi bariyere dayan, bariyere dayan, bariyere dayan.
Boşal.
Tut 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 tut.
Sola sola
Kaç kaç.
Sola sola sola. Sola at abi, sola at, sola.
Fren yapamadım.
Bırakma, bırakma.
Abi yapmıyor, yapmıyor Turgay abi. Hiçbir şey yapmıyor araba. Dayandırsın yine sola.
Dur olduğu yerde, dur olduğu yerde.
Kontak kapat, kontak kapat. Kapat kontağı.
Bekle, bekle, gitme. Bas frene. Ayağımı tutayım.
Taktırmam sana şimdi.
Ya. Oğlum ya. Dur, dur.
Durdurmazsan o gider abi aşağı kadar.
Zincir lazım mı?